Herkese merhaba, ben Meriç, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Zula Mobile vardı bir aralar, bilirsiniz. Bu Zula Mobile arkadaşlar isim değiştirdi. Tactical Strike diye bir şey oldu. Ee, zaten Zula satıldı biliyorsunuz başka bir firmaya. O yüzden isim değiştirdiler galiba, bilmiyorum, Zula Mobile'in ismini değiştirdiler. Bu Locum Games'in, yani Zula'nın ilk yapanlarının oyunu sanırım. Öyle diye biliyorum. Şu anda açık beta'da e, Tactical Strike diye. Her neyse, yani bizim konumuz bu e, Zula Mobile'de. Zula Mobile'in ismi değişti. Tactical Strike diye bir şey oldu. Karakterleri geldi. Yeni karakterler geldi. Açık beta oldu. Şimdi bu oyunu inceleyeceğiz birlikte. Gireceğiz, haritalara bakacağız. Bazı haritalar değişik. Yani haritaların çoğu değişik. E, Zula'da olan haritalar burada değişik yani, onu diyebiliriz. Şimdi şöyle önce bir genel olarak böyle menüye bir bakalım. İşte cephanelik var. Cephanelikte şöyle silahlar var.
Allah Allah Allah!
Bakın mesela Zula'da olan silahlar var. Yani yine Zula Mobile gibi bazı şeyler. Şöyle bombalar falan hepsi Zula'da var zaten bunlar. Eklentiler falan filan bende yok sanırım şu anda. Neyse. Ee, karakterler, bakın yeni karakterler geldi. Şöyle karakterler var. Şöyle göstermek gerekirse bu şekilde karakterler var. Başka başka karakterler daha var ama bende yok onlar sanırım. Ee, klan falan şöyle göstereyim. Tabii yüklenirse inşallah yüklenecek bugün. Şöyle klanlar falan girebiliyorsunuz. Klişe yani. Burada sandık falan açıyorsunuz. Ben şimdi şöyle bir e, bir maçlara falan girmek istiyorum. Bakın böyle Zula'da olan işte mesela Mısır haritası, işte havuz haritası, gemi, Çanakkale. Ben ilk önce burada gemiyi şey sanmıştım. Ee, gece mi acaba? O dedim, aa gemi gece galiba falan diye. Yalnız değilmiş sanırım. Ee, Çanakkale'de karlı gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Burada Nemrut var. Şu an Nemrut'a giremiyorum sanırım. sekiz seviye olmam lazım. Biz şimdi e, şöyle bir Mısır'a falan baksak. Sabotajda da Safranbolu var. Çin Bahçesi ve Mısır var. Ee, burada da herkes tek Safranbolu ve Çin Bahçesi varmış. Ben Çin Bahçesi'ne giremiyorum. Yani Zula'daki e, haritalar burada mevcut. Bir de etkinlik, etkinlik modları varmış ama şu anda bende aktif değilmiş. Yani ya da herkes de aktif değil. Öyle bir şu an etkinlik yok sanırım. O işte etkinliklerde falan açılıyor. Ee, biz dilerseniz şöyle gemi haritasından başlayalım. Ben gemi haritasını biraz inceleyecektim. Ee, bu arada ben emülatör üzerinde oynuyorum. Öyle insanları falan çok vurmayacağım. Hani <laughs> biraz vurabilirim. Şöyle gemi haritasında bir inceleme yapalım.
Bakalım. Şöyle yaparsak. Şu an diğer oyuncular bekleniyor. Ee, harita biraz değişmiş. Ee, biraz kasıyor gibi bu arada. Çok ilginç ama. Bakın böyle buralara e, dükkanlar falan koymuşlar. Şu alt geçiti gemi haritasının. Şöyle üste çıkalım. Biraz böyle hava kapalı burada. Hani gece gibi gözüküyor ama gece gibi değil. Bakın karakterler falan burada. Çok böyle tuhaf olmuş. Ama güzel yani. Oyun böyle çok basit bir oyun arkadaşlar. Emülatöre girerseniz herkesi öldürebilirsiniz. O kadar basit. Tabii emülatörde oynamayın aslında. O biraz haksızlık oluyor. Bomba attım yanlışlıkla. Ama bakın öldürmek çok basit yani. Bir de bot mu var bilmiyorum ama. Bazıları bot galiba. Biri beni vuruyor şu anda. Şöyle. Yani ee, oyun bu şekilde diye oyun bu şekilde diyebilirim diyorum ya. Ya oyunu zaten biliyorsunuz zula mobile ama değişti. İsmi falan değişti. Artık zula mobile, zula mobile değil. Ya büyük ihtimalle ee, Locum Games bunu ayrı bir şekilde çıkarttı. Ama niyeyse Zula'nın ee, yani maplerini falan kullanabiliyor. Yani mesela o Zula'yı sattıysa maplerini kullanmak benim bir sıkıntı falan olmaz mı acaba? Telif melif falan. Ya da onları kullanabiliyor mu? Ama biraz değiştirmiş falan belki de kullanabilir. Çünkü sonuçta Dust haritası her yerde değiştirerek kullanılıyor falan. Yani o mantıkla diyebiliriz. Bu arada herkesi öldürdüm. Küfür yiyeceğim ha yeminle. Hile diye. Bıçağı da şöyle göstereyim. Hı. Y'ye basalım da şu şey yapsın. Hızlıca öldürelim arkadaşlar. Başka maça geçelim. Adamların yeminle oyununa ee, ne derler? İyi yapmıyorum aslında şu anda böyle emülatörden oynayıp da e, milleti öldürmeye. Vallahi kusura bakmasınlar. Bitti zaten şu anda. yirmilik işte yirmi kişi öldürmelik bir maç. Şimdi başka bir haritaya bakalım. Yani göstermek istiyorum çünkü değişik geldi bana. Hani ne bileyim, Zula'daki haritaların olması çok böyle hoş. Hoşuma gitti biraz. Bakın böyle kutu verdi mesela.
Kutuları da göstereyim. Puanlı diyor. Şu anda değil. Şöyle kutuyu açıyorsunuz. Aa, yeni kart desen çıktı. Desert Eagle'ın deseni çıktı. Şu şekilde çevirince ikili dijital mavi iki, C beşin şeyi çıktı. Deseni. Bu şekilde desenleri çıkartabiliyorsunuz. Seviye atladım. Profile gidip e, seviye şeyini alabiliyoruz profilden. Şimdi benim de görmediğim havuz haritasında çok fazla değişiklik yok. Mısır haritası da çok fazla değişiklik yok. Hani normal Mısır haritası gibi. Şu Çanakkale haritasını e, merak ediyorum. Bir de Nemrut'u. Ya normal haritaları birazcık daha e, çözünürlüklerini düşürmüşler. <clears throat> Kalitesini düşürmüşler. O şekilde sunmuşlar gibi geldi. Bu Çanakkale haritası karlı mı? Onu merak ettim. Normalde Zula'da karlı Çanakkale haritası var mıydı? Hiçbir fikrim yok. Ama galiba yoktu. Bakın şu anda karlı bir Çanakkale haritası var. Bildiğiniz Çanakkale haritası. Ee, ama karlı. İşte bir müzik çalmıyor. İşte Çanakkale içinde türküsü çalmıyor. Ee, Zula'da o çalıyordu normalde. Ne, öldürmeye çalışıyorum şu anda da maç başlamadı. Yani güzel. Yani çok fazla şeye gerek yok bence. Buradan da e, maçtan çıkalım. Tamam şimdi. Şimdi bir tane daha e, bir yeri göstersem. Şu Nemrut'u göstermek isterdim ama şu anda maalesef seviyem yetmiyor. Hadi bir de Mısır'ı kaydet diyelim. Başla diyelim. Bir de Mısır'ı göstereyim. Ondan sonra videoyu durduralım. Yani e, bu birazcık haber videosu gibi oldu. Biraz da inceleme videosu gibi oldu. E, bundan önce bir tane daha video çektim. O da böyle inceleme videosu gibi oldu. Bu aralar mobil oyunların videosunu çekiyorum. E, bundan önceki video zaten yayınlanmıştır diye düşünüyorum. İlk o yayınlanacak diye düşünüyorum. Bakalım. Oo, donma oldu. Bakın oyunda şöyle bir sıkıntı var. Bilmiyorum. Mobilde evet şu anda böyle donma kasma oluyor. Çok saçma bir şekilde. O yüzden e, tekrar çıkıp tekrar gireceğim. Evet şöyle bir bakalım. Dediğim gibi Mısır haritasında çok fazla bir şey değişmemiş. Hani kalite biraz düşmüş. Bayağı düşmüş. Onun dışında Mısır haritası yine aynı Mısır. Ama e, tabii e, Yani çok fazla bir şey değişmemiş. Hadi bu maçı yapalım mı? <laughs> Hadi bu maçı yapalım. Yani çoğu kişi Guest inceliyor yani, bakıyor oyuna. Şu an herkes oyuna bakıyor. Bakalım tutacak mı oyun? Bir de o var. Yani güzel yaparlarsa niye tutmasın? Entegrasyon güzel olursa niye olmasın? Adamı vuramadık. Lan oğlum. Al bombayı. Bir de böyle herkese dokunsan ölüyor yani. Öyle bir şey var. Hani bakmayın emülatörden böyle oynadığıma da. Normalde mobilde de oynayınca öyle çok da zor değil. Bakın dokunsanız ölüyor. Hani öyle çok zorlamıyor. Bakın bug var. Oyundaki bug'a bakın. Karakter titriyor. Niyeyse. Titreyen bir karakterim vardı. Daha demin titriyordu. İşte oyunun bug'ı. Zaten açık beta'da, yani şu an deneme süresinde, süren, e, sürecinde açık beta'da bildiğim kadarıyla şey oluyor. Yani hesabınızı açıp hesap kassanız bile o hesaplar gitmiyor. Açık beta. Kapalı beta e, tekrar başlatıyorlar diye biliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Onu bakmak lazım internetten. Kapalı beta'da hesaplar şey oluyor. Gidiyor. Açık beta'da e, kastığınız hesaplar gitmiyor. on yedi kişi kaldı. Çok basit bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Şunu da indirelim. E, büyük ihtimalle e, botlar da var yani. Bunlar hepsi şey değil. E, diye düşünüyorum. Bir kişi kaldı zaten. Onu da alalım bitsin, tamamdır hadi. Zafer zaten. Zafer olacak tabi. Çok da aslında emülatörde oynayıp böyle yapmak istemiyorum. Yani gerçekten gerçek oyuncu varsa. Ama büyük ihtimalle yok diye düşünüyorum yani. Botlar da vardır karşıda. Yoksa mutlaka bir şey derlerdi. Yine kutu çıktı. Şu kutuyu da açalım. Ondan sonra videoyu arkadaşlar ee, sonlandıralım. Şunu hemen açalım. Bu arada birazcık hastayım. Ve iki tane video çektim. Bu da neymiş? A W P'nin şeyi. Bakın aynı Zula'daki şeyler işte, deseni, karambit deseni falan. Aynı şeyler yani kullanılmış. Bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Ee, indirebilirsiniz. İndirip destek olabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmına linkini koyacağım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Yorumda e, hangi video çekeyim onu yazarsanız bilirsiniz, sevinirim. Beni Instagram'dan, sosyal paylaşım hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Bütün şeyleri söyleyeyim toplu bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.